Merhabalar, Gül Hatun kanalına hoş geldiniz. Bugün de beraber fasulyeyi kavuralım. Öncelikle fasulyemizi kaynayan suda biraz haşlıyoruz, süzüyoruz. Daha sonra bir adet kuru soğan, bir diş sarımsak, tereyağı ve zeytinyağıyla kavuruyoruz. İki tane de yumurta kırıp çalkalıyoruz iyice. Sonra tenceremize alıp bir karıştırıyoruz. Kaynatıp süzdüğümüz fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Biraz kavurduktan sonra tuz, pul biberi, kırmızı biber, kimyon ilave ediyoruz. Bir karıştırıyoruz. Ben biraz üstü kapalı kavuruyorum. Daha sonra üstünü açıp biraz da öyle kavuruyorum. Daha lezzetli, güzel oluyor ve dağılmıyor fasulyemiz. Özellikle çocukların sevdiği bir fasulye oluyor. Benim çocuklarım çok seviyor. O yüzden sık sık yapıyorum. Yanına sarımsaklı yoğurtla da güzel oluyor. Sade yoğurt da tercih edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. İzlemede kalın, sağlıkla kalın.